Merhaba arkadaşlar, benim adım Yağmur Güneş, 18 yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Bu benim ilk videom olacak. Şu anda çok heyecanlıyım. Benim ilk Gacha Life videolarım hesabımda yayınladım şu anda. 2 tane videom var. Hesabımın ismini merak edenler, görmek isteyenler için hesabımın ismi Gacha Animation. İlk Gacha Life videolarımı oraya yayınlıyorum çünkü. Ve elimden geldiğince de videolarımı yapmaya çalışıyorum. Gacha Life hani ilk videolarım olduğu için, ilk deneyimlerim olduğum için şu anda hani ilk başarı aşamalarında olduğum için şu anda yavaş yavaş hatalar olabilir. Ama hiç sorun değil. Yavaş yavaş onları da düzeltmeye çalışıyorum. Şu anda 2 videom var. Eğer beğeni gelirse ya da artarsa part 2 gelecek videolarımda. Hani neden short videosu yapıyorum diye soracak olursanız kendimi size tanıtmak için, daha yakından beni görmeniz için yapmıştım bunu. Hani beni görün diye, beni tanıyın diye, ona göre de bir şeyler yapın diye hani anladık. Mesela örnek vereyim. Beni gördünüz diyelim, videomu izliyorsunuz. Bu kız ha böyle bir kız. Videolarına bakalım. Nasıl bir video yapmış, nasıl bir video editler yapmış diye bakmak istiyorsanız o yüzden size bunları çekiyorum. Hani birazcık saçmalamış olabilirim şu anda ama yani ilk short videom olduğu için şu anda çok heyecanlıyım. Ve dün videolarımı yayınladım. Dün akşam yayınladım. Şu anda part 2 için uğraşıyorum. Hani olur da izlerseniz diye. Şu anda daha ilk video aşamalarındayım dediğim gibi. Onun dışında fobilerimden bahsedeyim size. Mesela benim fobilerim, sevdiğim fobiler mesela kitap okumak. Kitapları çok severim. Kitap okurum ben. Fantastik olsun, korku olsun, aşk olsun. Ondan sonra gerilim olsun, polisiye, askeri hepsini okurum. Kitaplar okumayı çok severim. Gerçekten kitap okumayı çok severim. Onun dışında müzik dinlemek benim ikinci favorimdir. Mesela resim çizerim. Onun dışında yürümeyi, gezmeyi severim ben. Onun dışında vakit geçirmek, sohbet etmek. Hatta sadece video atmayacağım. Eğer çok isterseniz böyle sohbetler de atabilirim. Story videoları da atabilirim. Eğer çok isterseniz. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. İyi, kötü birisi değilim. İyi